Siz ümmeti Muhammed'in bu manada peygamber sevdasının nasıl ortaya konulacağı noktasında güzel bir örnek, güzel bir numunesiniz. Gurursunuz. Vallahi gurursunuz. Ümmetin yetimleriydiniz, ümmetin gururu oldunuz.
Assalamu alaikum, liebe Brüder und Geschwister. Wir laden Sie herzlich zu unserem Jahresprogramm von unserem Propheten Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam ein. Das Ganze findet im ersten Mai ab vierzehn Uhr im Klass Veranstaltungssaal statt und Sie sind alle herzlich eingeladen.
Rahmet Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğum hafta ve ayları münasebetiyle Hamburg Vahdet Camisi bir Mayıs'ta tekrar bu sene de bir program düzenlemektedir. Bizler iştirak edeceğiz. yediden yetmişe de tüm Müslümanların iştirakını bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun.
bir Mayıs'ta biz Kutlu Doğum'dayız. Siz de gelin.
Aleyküm. bir Mayıs'taki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kutlu doğum etkinliğine tüm dostlarımız davetlidir.
Avrupa Peygamber Sevdalıları Platformu tarafından düzenlenen bir Mayıs Hamburg Kutlu Doğum Programı'na tüm Müslümanlar davetlidir.
Selamun Aleyküm. Ben Remzi Özkan. bir Mayıs'taki Kutlu Doğum Haftası törenimize siz değerli dostlarımızı aramızda görmekten şeref ve mutluluk duyarız. Saygılar.
Assalamu alaikum, liebe Brüder, liebe Schwestern. Am ersten Mai um vierzehn Uhr wird es ein Jahresprogramm vom Propheten Hazrat Muhammed sallallahu alaihi wasallam geben. Und ich hoffe, ihr seid alle dabei. Ihr seid auch alle herzlich eingeladen. Wir werden uns inshallah dort sehen.
Avrupa Peygamber Sevdalıları ve Hamburg Vahdet Camii'nin birlikte organize ettiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Kutlu Doğum etkinliği bir Mayıs'ta kutlanacaktır. Tüm eş ve dostları bu etkinliğe davet ediyorum.
Selamünaleyküm. bir Mayıs'ta Hamburg'da yapılacak Peygamber Efendimizin Kutlu Doğum etkinliğine hepiniz davetlisiniz.
Selam Aleyküm. bir Mayıs'ta düzenlenecek olan Peygamber Efendimizin Kutlu Doğum etkinliğine hepinizi davet ediyoruz.
Selam Aleyküm.
bir Mayıs'ta Hamburg Peygamber Sevdaları Platformu tarafında gerçekleştirilecek olan Kutlu Doğum etkinliğine tüm Hamburglar davetlidir. Şimdiden Allah razı olsun, Allah hayırlısı kabul etsin.
Selamünaleyküm liebe Brüder und Geschwister. Am ersten Mai um vierzehn Uhr findet unser Jahresprogramm von unserem Prophet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem statt. Wir laden Sie alle herzlich ein.
Vahdet Camisi'nin bir Mayıs'ta düzenleyeceği Kutlu Doğum etkinliğine hepiniz davetlisiniz.
Aleyküm. Sayın değerli mümin kardeşlerimiz, bir Mayıs'ta Kutlu Doğum Haftası var. Tüm mümin kardeşlerimizi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kutlu doğum gününde bekliyoruz.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. bir Mayıs'ta düzenlenecek olan Peygamber Efendimizin Kutlu Doğum etkinliğine hepiniz davetlisiniz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wir, die Vahdet Moschee, laden Sie hiermit herzlich zu unserem Jahresprogramm von unserem geehrten Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein. Die Veranstaltung findet am ersten Mai um vierzehn Uhr im Claas Veranstaltungssaal statt. Ihre Familie, Ihre Freunde und Ihre Bekannten sind natürlich auch herzlich eingeladen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.